Orta geldi içeriye. Çok yüksek bir top. Arka direkte. Genişlik kazandı atak. Ali Sissoko içeri. Şut! Çarptı. Atiba Hutchinson'a dışarı gitti. Atiba Hutchinson yerde. Pozisyon bu. Geldi yine. Ljajic. Ljajic vurdu, gol. Ljajic attı. Beşiktaş bir. Ljajic bu kez diğer köşeye vurdu, topu ağlara gönderdi. Oldu. Aldı Adriano. Gitti. Verdi pası çok iyi yere. Şut ve gol. Süper hücum. Süper atak ve sonrasında gelen gol. Caner, Adriano ve Dorukhan tek vuruş köşeye.
Hızı, yani oyun hızı da çok iyiydi. Tabii ki Adriano gibi özellikle bir ustanız varsa yani görüş.
Geldi Ljajic. Ljajic vurdu, Boffin'den döndü. Şut ve gol. Atiba Hutchinson. Ljajic böyle vuruyor. Top dönerek gitti. Boffin zor çıkardı. Atiba. Salih gitti. Şimdi pası verdi Dukara'ya. Sol çapraz Dukara. Dukara. Çok önemli fırsat Dukara'sı Akhisar maçı. seksen dört gündür Süper Lig'de gol atamıyor. Dukara atamadı. İkinci yarı başladı. Dukara vuracak. Dukara! Dukara üç bir. Antalyaspor'un golü geldi. Denedi. Top döndü. Bir daha denedi, gol. Geldi Chico Loris Karius. Çok kritik bir an. Hakan Özmert ortayı yaptı. Arka taraf bomboş. Şut ve gol mü? Hayır değil. Hayır. Sonrasında kullanılan köşe vuruşu. Freddy yan ağlar. Yine avantajı bıraktı. Beşiktaş geldi. Güvenle geldi. Güvenle yapacak. Çevirdi içeri. Ters vuruş, gol! Yine avantaj. Güven alıyor topu. İçeri gönderiyor ve ters Beşiktaş dört. Son bölümler maçta nefes kes için geliyor Beşiktaş. beş olacak mı? Ljajic, Ljajic, Ljajic. Boffin hayır dedi. Bir maç izliyoruz. dört bir önde Beşiktaş.
Tabii Şenol Güneş karşılık tabii gol geldi orada. Medel hamlesi yaptı. Orta sahada Medel, Dorukhan, Atiba üçlüsü
Verdi pasını. Doğukan şimdi. Doğukan yaptı ortayı. Mevlüt için çok yüksek bir top. Mevlüt Larin gidiyor. Larin, Larin çalım attı. Larin gidiyor. Larin döndü top. Larin yapamadı. Şimdi geri Medel. Aşırdı Medel, dışarı gitti.
iyi oynaması.
Şut geldi Kagawa'dan, gol!
İlk buluşması Kagawa, Kagawa çok klas Kagawa.
Klas ve yetenek kalıcıdır. Yani Kagawa zaten önemli bir oyuncu. Attığı gol.
Kagawa vurdu, gol! Yok artık Kagawa. Kagawa'yı alkışlıyor. Antalya stadında şu anda Beşiktaş taraftarının sayısı Antalya'da az. Ekran Hakan Özmert ortayı yaptı, arkaya sekti ve top çizgiyi geç. Hakan Özmert ön direk ve sonrasında kale sahası içinde.